Göreceksiniz dedi.
Milletvekillerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen fezlekelerinin önüne arkasına bakalım demek siyaset değildir, adamlık değildir. Neyine bakacaksınız? Fezlekelerin önünde hukuk, arkasında adalet vardır. Yetmiyorsa bu sizlere önünde millet, arkasında devlet olduğunu mutlaka göreceksiniz. HDP, Türk demokrasinin çerçevesini sarmış mayın tarlasıdır. CHP, Türk siyasetine tutunmuş 5. kol faaliyetidir. İYİ Parti, Türkiye'nin kötülüğüne hizmetkarlık yapan, siparişle kurulan, uzaktan kumandayla kontrol edilen melanet bir projedir.
Bahçeli parlamenter sisteme dönüş olmadığını belirterek Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin reformlarının güçlendirilmesi gerektiğini ifade etti.
Yeni sistem Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerine dayanmıştır. Parlamenter sistemdeki teklemeler, tıkanmalar, kutuplaşmalar, kafa karışıklıkları, karar sürelerindeki çalkantılar Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle aşılmıştır. Türk milleti tarihsel müktesebatına uygun yönetim sistemiyle gücüne güç katmıştır. Türk devlet felsefesine müzahir olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi işin özünde Türk tipi başkanlık modelinin farklı bir isimlendirilmesidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine daha yerinde bir ifadeyle Türk tipi başkanlık modeline sahip çıkmak, ilke, kural ve kurumlarıyla yaşamasına hizmet etmektir. Buna karşılık güçlendirilmiş ve iyileştirilmiş parlamenter sistem teklifleri beyhudedir, eskiye kıvrılıştır, geleceğe dair söyleyecek bir şey olmayanların acıklı kıvranmasıdır. Güçlendirilmiş parlamenter sistem kavramını ilk dile getiren şu işe bakınız ki terörist Selahattin Demirtaş'tır. Zillet İttifakı'nın güçlendirilmiş parlamenter sistem ezberi içi boş, günü kurtarmaya dönük taktik bir adımdır. Artık parlamenter sisteme geri dönüş yoktur. Milli iradenin tartışmaya açılması 2,5 yılını doldurmuş yeni sistemi karalama yarayışı demokratik bir haktan öte baskıcı, bağnaz, hoşgörüsüz, hazırlıksız, tahammülsüz ve tahakkümcü bir siyaset ayıbıdır.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi siyasi, hukuki ve ekonomik reformlarla kökleştirilmeli ve güçlendirilmelidir. Memnuniyetle söylemek gerekir ki bu süreç kararlılıkla devam etmektedir.
Türk milletinin Cumhur'un ittifakını seçeceğini söyleyen Bahçeli, kazançlı çıkanın Türk milleti olacağını ifade etti.
Bize hiç kimse hikaye anlatmasın. Bize hiç kimse bahane ileri sürmesin. Türk milleti zilleti değil zaferi, PKK FETÖ ittifakını değil, Cumhur'un ittifak zihniyetini seçecektir. Nihayetinde istiklal için birlik, istikbal için dirlik, kazanan Türkiye, kazançlı çıkan da Türk milleti olacaktır.
Bahçeli sözlerinin sonunda ise HDP'yi sert sözlerle eleştirerek HDP'nin suç örgütü olduğunu söyledi.
Terörist, sevk ve hazırlık merkezi olan HDP ayranımızı kabartmasın. HDP PKK'dır, cinayettir, bölücülüktür, masumlara, çocuklara, gençlere, kadınlara ölüm tuzağıdır. HDP ile yasak ilişki zalimlere diz çökmektir. HDP ile ittifak kurmak, terörist Demirtaş ile kahvaltı planları yapmak hiç kimseye iyilik ve onur sağlamayacak, bilakis ihanete ortak edecektir.
Sevgili seyirciler, HDP'nin kapatılması için açılan davaya Türk siyaseti ve uluslararası kamuoyundan tepkiler sürüyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nden HDP kapatılsın çağrısı yinelenirken Cumhuriyet Halk Partisi ve Gelecek Partisi ise kapatılma davasına karşı çıktı. 7. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de kapatılmaya tasvip etmediğini söyledi. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan İletişim Başkanı Fahrettin Altun ise HDP'nin Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin terör örgütü olarak görüldüğü PKK ile organik bağlarının olduğu tartışılmaz bir gerçektir dedi.
HDP'nin kapatılması için açılan dava siyasette ve uluslararası kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Türk siyasetinden MHP ve Büyük Birlik Partisi'nden HDP kapatılsın çağrısı gelirken CHP ve Gelecek Partisi ise davaya tepki gösterdi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun da konuyla ilgili sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Altun, sosyal medya hesabından yaptığı İngilizce açıklamayla HDP'nin Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin terör örgütü olarak gördüğü PKK ile organik bağlarının olduğu tartışılmaz bir gerçektir dedi. Türkiye dışından gelen eleştirilere de mesajıyla tepki gösteren Altun, HDP-PKK ilişkisi sonucunda HDP'nin kapatılmasına veya başka bir cezai işleme tabi tutulmasına yalnızca Anayasa Mahkemesi karar verebilir. Tüm tarafları Türkiye'nin bağımsız yargı sistemine saygı göstermeye ve adaleti sağlamak için hukuk sistemimize güvenmeye çağırıyoruz ifadelerini kullandı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu açılışına katıldığı CHP Tekirdağ İl Başkanlığı'nda konuştu. HDP'nin kapatılmasına yönelik davayı değerlendiren Kılıçdaroğlu, bizim de partimiz kapatıldı. Bizim eskiden Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda tüm illerde binalarımız vardı. Hepsine el konuldu.
Ama biz demokrasi mücadelesinden vazgeçmedik. Demokrasiyi savunmak, özgürlüğü savunmak demektir açıklamasında bulundu. MHP adına açıklamayı ise MHP Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya yaptı. Karakaya, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı, Türk milletinin kendisinden uzun süredir beklediği adımı nihayetinde atarak vicdanları rahatlatmıştır dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin HDP'nin kapatılması acildir, şarttır sözlerini hatırlattı. CHP kanadından ilk açıklamalarsa CHP İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu ve CHP Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya'dan geldi. Tanrıkulu, parti kapatmanın bir darbe mekaniği olduğunu söyleyerek HDP'ye açılan dava da bu mekaniğin bir adımıdır ifadelerini kullandı. CHP Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya ise siyasi partileri kapatan darbeci anlayışlardan çok çektik. HDP'yi kapatmak Türkiye demokrasisine vurulmuş bir darbedir diyerek tepkisini dile getirdi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ise kapatılma kararını sosyal medya üzerinden değerlendirdi. Davutoğlu, siyasi partileri kapatmak, seçilmiş milletvekillerinin haklarını elinden almak Türkiye'nin önünü açmaz ifadelerini kullandı. Öte yandan HDP'nin kapatılma davasına uluslararası kamuoyundan da ilk tepki Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kararın Türk vatandaşının seçilmiş temsiliyetini inkar etmek anlamına geldiğini belirtti. Bu arada Türkiye Cumhuriyeti 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bir medya kuruluşuna yaptığı açıklamada HDP'nin kapatılması kararını çok yanlış bulduğunu ifade ederek bu hareketlerin hem Türkiye'ye hem de hükümete çok anlamsız bir yük getireceği nasıl görülmüyor diye sordu.
HDP'nin kapatılma istemiyle Anayasa Mahkemesi'nde dava açılmasına dünyadan da tepki yağdı sevgili seyirciler. İlk tepki Amerika Birleşik Devletleri'nden gelirken Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Sözcüsü Ned Price konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. Halkların Demokratik Partisi'ni kapatma çabalarının başlatıldığını gözlemliyoruz diyen Price, bu kararın Türk seçmenlerin iradesini bozacağını ifade etti. Almanya Sol Parti ve Fransa Komünist Partisi ve Avrupa Parlamentosu Sol Grubu eş başkanları da aynı yöne açıklamalar yaptı.
Halkların Demokratik Partisi Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesi akabinde de Yargıtay Başsavcılığınca HDP'nin kapatılması istemiyle Anayasa Mahkemesi'nde dava açılmasına dünyadan tepkiler gelmeye devam ediyor. İlk tepki ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'tan geldi. Price açıklamasında Türk hükümetine anayasada yer alan güvencelere ve Türkiye'nin uluslararası yükümlülüklerine paralel olarak ifade özgürlüğüne saygı göstermesi çağrısında bulunuyoruz ifadelerine yer verdi. Ardından ABD, Almanya Sol Parti ve Fransa Komünist Partisi yaptıkları açıklamalarla durumu kınadıklarını belirterek Türkiye'nin diktatörlüğe sürüklendiği uyarısında bulundu. Fransa Komünist Partisi'nin açıklamasında ise HDP hakkında kapatma davası Sınırın geçildiği vurgulandı. HDP'ye yönelik baskılara dikkat çekilen açıklamanın devamında son gelişen süreç için Türkiye'de bir diktatörlük kuramının bir başka adımıdır yorumunda bulunuldu. Avrupa Parlamentosu Sol Grubu eş başkanları Manon Aubry ve Martin Schirdewan'la Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Avrupa Birleşik Sol Grup Başkanı Tini Cox da ortak açıklama yaparak HDP'yi kapatma yönündeki girişimleri şiddetle kınayarak bu girişimler Türkiye'nin Avrupa Konseyi'ne üye olurken uymak zorunda olduğunu kabul ettiği temel demokrasi ilkelerine aykırıdır denilen açıklamada bizler Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'ni, Avrupa Konseyi Genel Sekreterini ve Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ni Türk makamlarının taahhütlerini yerine getirmesini sağlamak için gerekli tüm adımları atmaya çağırıyoruz ifadelerini kullandı.
Sevgili seyirciler, Beyaz Saray Sözcüsü Sean Price şok açıklama geldi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Rusya Devlet Başkanı Putin'e katil söyleminden pişman olmadığını belirten Price, ülkesinin endişe duyduğu konuları Rusya'ya söylemekten geri durmayacağının altını çizdi. Öte yandan hızlı bir hamle yaparak Biden'a canlı müzakere teklifinde bulunan Putin ise Rusya Dışişleri Bakanlığı'na talimat verdiğini ve meseleyi fazla uzatmak istemediğini açıkladı.
Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Beyaz Saray'da düzenlediği günlük basın toplantısında gündemi değerlendirdi ve gazetecilerin sorularını yanıtladı. Psaki, ABD Başkanı Joe Biden'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e katil dediği için pişman olmadığını söyledi. ABD ile Rusya arasında Biden'ın Putin'e katil demesinin ardından çıkan krize ilişkin değerlendirmelerde bulunan Psaki, ülkesinin endişe duyduğu konuları Rusya'ya söylemekten geri durmayacağının altını çizdi. Öte yandan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, devlet televizyon kanalında yaptığı konuşmada en son Biden'ın inisiyatifiyle telefon görüşmesi yapıldığını hatırlatarak çevrimiçi yöntemle canlı yayında ABD Başkanı Joe Biden'la tartışmamızı devam ettirmeyi öneriyorum. Erteleme olmadan doğrudan açık canlı bir müzakere bana öyle geliyor ki Rus halkı, Amerikan halkı ve diğer pek çok ülke halkı için ilginç olacak dedi. Bu meseleyi uzatmak istemediğini ve hafta sonu dinlenmek için ormana gitmek istediğini belirten Putin, bu yüzden yarın ya da pazartesi bu münazarayı yapmayı önerdi. Putin, Amerikan tarafı için uygun olan herhangi bir zamanda biz hazırız. Şimdi Rusya Dışişleri Bakanlığı'na talimat veriyorum ifadesini kullandı.
Sevgili seyirciler, Kanal Ege Haber Merkezi tarafından hazırlanan 13 bültenimizi sunduk. Bültenimizin sonunda hava ve yol durumu var. Pazartesi günü aynı saatte buluşuncaya dek hoşça ve esen kalın efendim.
Deneylerimiz tehlikeli olabilir ve bilim uzmanlarına danışıyoruz. Lütfen bunları evde